Merhabalar arkadaşlar, Eis Yayınları'nın 11. Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyorum. 78. teste geldik. Yine ikinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerle ilgili soru çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. X artı y kare 5, x eksi y 3. Denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikililerinin kümesi aşağıdakilerden hangisidir? İlk düşüneceğim yok etmeydi. Burada ben x'leri yok edebilirim. Alttaki denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığımda x'ler gider. Yukarıdan y kare, aşağıdan artı y gelir. Sağ taraftan da 5 eksi 3'ten 2 gelir. Tüm terimleri sol tarafa topluyorum. Çarpanlarını ayırıyorum. 2'ye eksi 1 şeklinde ayırdım. Toplamları 1. O halde y değerlerinden biri eksi 2 iken diğeri 1'dir. Y değerleri 0 olmayacak. 0 olanları sildim. Eksi 2'ye 1. Evet burada var. Burada kök 2 kök 3 diyor yanlış. Artı 3 eksi 3 diyor yanlış. Yerine koyup absisleri bulmadım. Ordinatları doğru olan seçenek doğru cevabımız Ceyhan. İkinci sorudayız. 2x eksi y 1, x kare artı y kare eşittir 2. Denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikililerinin kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Burada yok etme işe yaramaz arkadaşlar. Çünkü bir x var, x kare var. Y var, y kare var. Yok edemeyiz. Ne yapacağız? Birini diğerini de yerine yazacağız. Yerine koyacağız. Burada y'yi yalnız bıraksam, y'yi diğer tarafa atsam, bir de sola atsam y neye eşit olur? 2x eksi 1 eşit olur. Alttaki denklemde y gördüğüm yere x türünden eşitini yerine koyuyorum. Yani 2x eksi 1 koyuyorum. Bunun karesi eşittir 2. Şimdi düzenliyorum. 2x'in karesi 4x kare. Çarpımları eksi 2x 2 katı eksi 4x eksi 1'in karesinden de artı 1. 2'yi de bu tarafa aldım. Eksi 2 eşittir 0. Düzenliyorum. 5x kare eksi 4x eksi 1 eşittir 0. Çarpanlarını ayırıyorum. 5 eksi x. Ortası 4 olacak. Ona göre ayıralım. Eksi 1'i artı 1 bakın. Çarptık eksi 5 artı 1 toplamları eksi 4 ortayı veriyor. Şimdi çarpanlarına ayrılmış hali ne oluyor bunun? 5x artı 1 ile x eksi 1 oluyor. Bu işlemin sonucu 0 ise x 1'dir ya da eksi 1 bölü 5'tir. Seçeneklere bakıyorum. Apsisi eksi 1 bölü 5 olacak. Şunlar zaten hep tam sayı eledim. Bunu da eledim. Eksi 1 bölü 5 ve 1 olan tek seçenek Denizli. Doğru cevabımız. 3'teyiz. 3x artı xy 9, 2y eksi x eşittir 1 denklem sistemini sağlayan xy sıralı ikililerin kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Yine burada yok etme işe yaramıyor gibi arkadaşlar. Çünkü x ile y çarpım durumunda. Ne yapalım? Yine yerine koyalım. Altta x'i yalnız bırakalım. X'i sağ tarafa atalım. X neye eşit? 1'i diğer tarafa attığımda 2y eksi 1 eşit. X'in y türünden eşitini yukarıdaki eşitliği yerine yazıyorum. 3x'ti 3 çarpı 2y eksi 1 oldu. Artı x, yine x yerine yazıyorduk.
X yerine ne yazacağız? Yine 2y eksi 1 çarpı y eşittir 9. Dağıtıyorum. 6y eksi 3. Y'yi dağıtıyorum. 2y kare eksi y eksi 9 eşittir 0. 2y kare düzenliyorum. 6y eksi y'den 5y eksi 3 eksi 9 eksi 12. Şimdi bunu çarpanlarına ayıralım. 2y'ye y, 4'e eksi 3. Bakın bu şekilde ayırdığımızda 8 eksi 3'ten 5 ortayı veriyor. Yani çarpanlarına ayrılmış hali 2y eksi 3 çarpı y artı 4'tür. O halde y değerlerimiz eksi 4 veya 3 bölü 2 olur arkadaşlar. Y'si 3 bölü 2 ve eksi 4 olan seçenekler hangisi? 3 bölü 2 ve eksi 4 olan tek seçenek Edirne. Dolayısıyla cevabımız Edirne olur. Dördüncü sorudayız. X kare eksi 2xy 15'e eşit, 2y kare eksi xy eksi 3'e eşit denklem sistemini sağlayan xy sıralı ikililerinin kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Burada yalnız bırakıp yerine koymak da zor arkadaşlar. Şu yukarıdaki ve aşağıdaki ifadeleri ortak çarpan parantezine alsak, yukarıdaki ifadeyi x parantezine alırsak x eksi 2y gelir. Aşağıdakini ise y parantezine alırsak, hatta eksi y parantezine alırsak, bakın bunu eksi y parantezine aldım. Ne gelecek? Artı x gelecek. Bunu da yine eksi y parantezine aldım. Bir tane y gitti. Geriye bir tane y kaldı. 2y kalır ama eksi y parantezine aldığım için eksi 2y kalır. Bakın çarpanlar aynı. Bunlardan kurtulmak için ben taraf tarafa bölme işlemi yapıyorum. X eksi 2y'ler gidiyor. Ne kalıyor? X bölü eksi y eşittir 15 bölü eksi 3'ten eksi 5. İçler dışlar yaptığım zaman x eşittir 5y gibi bir eşitlik çıkıyor. Bulduğum bu eşitliği herhangi bir denklemde yerine yazarsam, mesela üsttekinde yazalım. X kare diyor. X yerine 5y yazacağım. 5y'nin karesi eksi 2x diyor. 5y yazdım. Çarpı y eşittir 15. Düzenliyorum. 25y kare. Burası da eksi 10y kare yapar. Eşittir 15 ise 15 y kare 15. Dolayısıyla y kare 1. Y kare 1 ise y artı eksi 1'dir. Daha düzgün yazayım şunu. Şimdi y'si artı eksi 1 olan bakalım. Bakın Bursa'da var. Adana'da var. Apsisini denememiz lazım arkadaşlar. Zaten denemek de zor değil. Y yerine 1 yazdığımda x5, y yerine eksi 1 yazdığımda x eksi 5 olur. Aynı işaretli olması gerekiyor. Yani o yüzden cevabımız Adana.
5'teyiz. 9x kare eksi 4 eşittir 140. 2 kök y artı 3x eşittir 14. Denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikilerin kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Köklü bir ifade var. Köklü bir ifade varsa denklemimizde önce onu yalnız bırakıyoruz. 2 kök y neye eşit? 14 eksi 3x'e eşit. Her tarafı 2'ye böldüm. Kök y eşittir 14 eksi 3x bölü 2. Kök y buysa her tarafın karesini aldığımda y 14 eksi 3x bölü 2'nin karesi olur arkadaşlar. Y'nin x türünden eşitini buldum. Gelip yukarıda yerine yazacağım. 9x kare zaten var. Bunun yanına eksi 4y vardı. Y yerine şimdi bu ifadeyi komple yazıyorum. Eksi 14 eksi 3x'in karesi bölü 4 yazıyorum. Paydanın karesini aldım. Payınkini sonuna alacağım. Eşittir 140. 4'ler gider. Şimdi bakın şöyle yapalım. Burayı açıp dağıtabiliriz. Çok da zor değil aslında. Ama farklı bir yöntem yapalım. 9x kare 3x'in karesidir. Bu arada eksi olması biraz da buna itti. Bakın iki kare farkı var burada. Bu ikisini toplayıp çıkarıp daha pratik işlem yapabiliriz. Bu ikisini topladığımızda 3x artı 14 eksi 3x çıkardığımızda 3x eksi 14 artı 3x olur. Çarpanlarına ayırarak yapmış olacağım. Burada 3x'ler gider, 14 kalır. Burada da 6x eksi 14 gelir. Eşittir 140. Her iki tarafı 14'e böldüğümde şuranın 10 olması gerektiğini görüyorum. Yani 6x eksi 14 10 sa 6x 24, x 4 olur arkadaşlar. Apsisimiz 4. X'imiz 4 yani. X'i 4 olan, bakın seçeneklere bakın, sadece Bursa. O yüzden cevap Bursa, geçiyoruz. 6'dayız. X artı 2y 4. X çarpı y 3 bölü 2 denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikilerinin kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Yine yok edemeyiz. Birini diğerinin yerine yazacağız. Mesela y'yi yalnız bıraksak, x'i diğer tarafa bölü olarak atsak y neye eşit olur? 3 bölü 2x eşit olur. Y'nin x türünden eşitini yukarıda gelip yerine yazıyorum. 2 çarpı y idi. Y yerine 3 bölü 2x yazdım. İkiler gider. Payda eşitlersem x kare artı 3 bölü x eşittir 4. İçler dışlar yaparsam x kare artı 3 eşittir 4x. Hepsini sola alırsam x kare eksi 4x artı 3 eşittir 0 olur. Çarpanlarını ayırırsam eksi 3'e eksi 1. Toplamlar eksi 4. O halde x ya 3'tür ya da 1'dir. X'in 3 ve 1 olduğu Adana'da var. Bursa'da yok, Ceyhan'da yok, Denizli'de yok, Edirne'de yok. O halde cevabımız Adana.
7'deyiz arkadaşlar. 4x kare artı y kare eşittir 60, x eksi y bölü 2 eşittir 3 olduğuna göre x çarpı y çarpımının sonucu kaçtır? Yerine koyabiliriz. Bunu öğrendik artık. X ya da y'yi yalnız bırakarak. Ama burada şunu da yapabiliriz. Farklı bir çözüm olsun. Özellikle 4x kare 2x'in karesi, bakın y kare de y'nin karesi. Burada 2x ve y oluşturacağım. O yüzden 2 ile genişletiyorum bu eşitliği. Ne olur? 2x olur. 2 ile bu paydadaki x sadeleşir. Y olur. Eşittir 6 olur. Şimdi bunun karesini alırsak arkadaşlar, her iki tarafın 2x'in karesinden 4x kare. Çarpımların iki katı eksi 4xy. Eksi y'nin karesi y kare eşittir 36 olur ki 4x kare artı y karenin 60 olduğunu biliyorum. O halde onun yerine 60 yazdım. 60 eksi 4xy 36 ise 4xy 60'tan 36'yı çıkardığımda 24. Her tarafı 4'e böldüğümde x çarpı y eşittir 6 olur arkadaşlar. Yani cevap Bursa. Geldik 8'e. 2xy 3'müş, x artı 2y 4'müş. Denklem sistemini sağlayan y değerlerinin toplamı. Şimdi ben alttaki eşitlikte x'i ya da y'yi yalnız bırakabilirim. Ama özellikle y değerlerini soruyor olması x'i yalnız bırakmaya yetiyor beni. Yani çözeceğim denklem y türünden olmalı. X türünden değil de y türünden olmalı. Yukarıdaki eşitlikte x gördüğüm yere y türünden eşit olan 4 eksi 2y yazıyorum. Şimdi bunu düzenliyorum. 2y'yi birden dağıtacağım. Dikkat edin. 2y çarpı 4'ten 8y, 2y çarpı eksi 2y'den eksi 4y kare. Eşittir 3. Pardon. Şimdi hepsini burada arkadaşlar sağ tarafa alıyorum. Bir tarafı sıfırlayacağım. 4y kare eksi 8y artı 3 olacak. Belki çarpanlarına ayrılabiliyor ama uğraşmayacağım. Çünkü y değerlerinin toplamı bu ikinci dereceden bir bilinmeyeni ve y'ye bağlı bir denklem. Burada bulduğum kökler arkadaşlar y değerleri. Bu kökler toplamı da y'nin değerler toplamıdır. Kökler toplamını eksi b bölü a formülüyle buluyorduk. B'miz eksi 8 eksi b artı 8 olur. A da 4, 8 bölü 4'ten cevabımız artı 2 yapar. Yani Denizli olur. 9'dayız. Y artı 1 eşittir x kare artı x, y eksi 3x eşittir 2 denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikililerinin kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Y'yi çok rahat yok edebilirim. Artı y artı y bakın. Alttakini eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığım zaman y'ler gider. Artı 1 artı 3x olur. Sağ tarafı aynen yazıyorum. Ama eksi 2 yazacağım. Ona dikkat edelim. X kare artı x eksi 2. Hepsini sağa alıyorum. X kare x'ten 3x çıktı eksi 2x. 1 eksi 1 olarak geldi eksi 3.
Şimdi çarpanlarını ayırıyorum. Eksi 3'e artı 1 şeklinde ayırdığımda toplamları eksi 2. O halde x değeri ya 3'tür ya da eksi 1'dir. 3 ve eksi 1 Adana'da var. Diğer seçeneklerin hiçbirinde yok. O yüzden cevap Adana. 10'dayız. X ve Y pozitif tam sayılardır. X kare y artı x y kare 96. 1 bölü x artı 1 bölü y eşittir 2 bölü 3 olduğuna göre x eksi y ifadesinin pozitif değeri kaçtır diye soruluyor. Altta payda eşitlersem arkadaşlar x artı y bölü xy eşittir 2 bölü 3 olur. Şimdi bu yukarıdaki ifadeyi ise ortak çarpana yani x çarpı y parantezine alırsam birinciden x ikinciden y gelir. Bunun sonucu da 96'ymış. Şimdi bakın aynı şeyler gelmiyor mu? Değil mi? Aynı şeyler geliyor. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz ama gerçi pozitif tam sayı dediği için çözülebilir mi? Çözülebilir. Hani direkt x çarpı y'dir ya da x artı y'leri yok edebiliriz. Yani böyle bir seçeneğimiz var. Ya da şöyle yapalım, daha garanti olsun. X artı y bölü x çarpı y 2 bölü 3 ise burası 2k dediğimde payda 3k olur. Bunu alıp yukarıda yerine yazalım. X çarpı y yerine 3k yazıyorum. X artı y yerine 2k yazıyorum. Çarptığım zaman 6k'nın karesi 96 olur. K'nın karesi 16. O zaman k artı eksi 4. Pozitif tam sayı dediği için de 4 olacak. K 4 ise yerine koyuyorum. X çarpı y 12. 3k olduğu için x artı y ise 8'dir. Bunlar birer pozitif tam sayı arkadaşlar. Değer verin direkt. Çarpımları 12 olan, toplamları 8 olan sayılar 6'ya 2'dir. Hangisi 6, hangisi 2 bunu bilmiyoruz ama x eksi y'nin pozitif değeri dediği için x'e 6, y'yi 2 alacağız. 6 eksi 2'den ne olur? 4 olur. Cevap Ceyhan. 11'deyiz. 3x kare artı 2xy eksi y kare eşittir eksi 48 x eksi y bölü 3 eşittir eksi 4 denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikililerinin kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi alttakini ben ya da önce üsttekini çarpanlarına ayıralım. Aynen. Yine yerine koyarak soruyu çözebilirim bu arada ama çarpanlarını ayırarak çözmeye çalışacağım. Ben 3x kareyi 3x'e x, eksi y kareyi eksi y'ye y şeklinde ayırdığımda bakın 3xy eksi xy ortayı veriyor. Yani çarpanlar 3x eksi y'ye x artı y oluyor. Şurayı ben alttaki eşitliği 3'te genişlettiğim zaman 3x eksi y eşittir eksi 12 olur. Bakın burası eksi 12 ise bu çarpma işleminin sonucunun eksi 48 olması için x artı y'nin de 4 olması gerekir. Bunları alt alta yazıyorum. 3x eksi y eksi 12'ye eşit. X artı y ise 4'e eşit. Direkt topladığımda y'ler gider. 4x eşittir eksi 8. X eşittir eksi 2 olur.
Şimdi bunların toplamı 4'tü. Eksi 2 artı y 4 ise y eşittir 6'dır. Yani sıralı ikilimiz eksi 2,6'dır. Dolayısıyla cevap Adana olur.